Bakın burada ne yazıyor arkadaşlar. Ümit Özdağ ne demiş? Mülteciler için referandum yapalım. Gitsinler mi kalsınlar mı? Peki Ümit Özdağ dinlesek de referandum yapsak ve reis de mültecilerin gitmemesi yönünde oy istese halktan ne çıkar? %52 ile mülteciler gitmesin çıkar. Ben camilerin çıkışında yaşlı amcalarımla sohbet ediyorum. Mültecilere aynı böyle Ümit Özdağ gibi kızıyorlar, tamam mı? Yani hem camiye girmeden kızıyorlar hem de çıkınca yürürken evlerine doğru giderken kızıyorlar. Ve ben onlara soruyorum, peki amca seçimde kime oy verdin? E kime verecektim? Tabii ki reise verdim. Olay budur yani. Teyzelere soruyorum ben, tamam mı? Her yer apartmanda bütün katlara Suriyeliler geldi, Afganlar geldi. Çocuklarımız okula gidip gelemiyor, işe gidip gelirken kızlarımızı karşılamaya gidiyoruz, önlerine çıkıyoruz diyorlar. Peki diyorum ki seçimde kime oy verdin teyze? Kime verecektim? Tabii ki Allah razı olsun Cumhurbaşkanımızdan Tayyip Erdoğan'a verdik diyorlar. Kardeşim sen mülteciler gitsin diye oylama falan yapma. Düşmeyin bu tuzağa, kaybedersiniz. Ümit Özdağ, asıl sorun da şu. Kiminle propaganda yapacaksın? Sinan Oğan'ı transfer edecek misin? Kendi ifadesiyle 6 milyonluk Mercedes'iyle gelip propaganda yapar mı seninle birlikte?